Sevgili seyircilerimiz, Türkiye'nin dört bir yanında vatandaşlar orucunu hurma, zeytin veya su ile açarken ilçemizde tahinli pide ile açılıyor. Tahinli pide ile oruç açmanın üç yüz yıldan bu yana gelenek haline geldiği ilçede besin değeri çok yüksek olan bu ürün için vatandaşlar öğleden sonraları fırınların önünde kuyruğa giriyor. yirmi beş bin nüfuslu turistik ilçede üretilen tahinli pide vatandaşların mübarek Ramazan ayında damak tatları arasında ilk sırayı alıyor. Siz müşteri misiniz?
Evet.
Kaç tane alıyorsunuz? Bu da değişik bir haber bundan önceki Ben Oturak.
Şey yapabiliriz. Kim neredesiniz siz? Ha?
Oturak benim soyadım.
Durak, durak.
Ramazan Oturak.
Bursa'da kızdı bu sen Bursa'da.
Ha, Bursa'daydım ben. Üç sene oldu geldim.
Babası Emekli.
Emekli benim babam.
Halk eğitimdeydi bu.
Kaymakamlıkta.
Kaymakamlıkta.
Tamam tamam, bir de önceden şeydi kasap. Teşekkür ederim.
Sağ.
Tamam.
Önce e, normal mayalı hamurdan, yani tam mayası yok. Elimizle incelterek su halinde. Daha çok inceltmek için merdane kullanıyoruz. Her tarafı standart ve ince olması için merdaneyi kullanıyoruz. İstediğimiz kıvama getirerek tekrar tahanı kullanmaya başladık. iki yüz iki yüz elli gram arasında tahin değişir. Müşterinin tercihine göre içine malzemesini kullanıyoruz. Tahanı hamura sürerken her tarafına değmesi gerekiyor. Bir duble bardağı önceden katıyoruz şekerimizi.
Ortalama bir buçuk bardak olması gerekiyor. Tahinle şekeri birbirine gayet iyice yediriyoruz. Şekerin rengi değişene kadar.
Aşağı fırlayıver, böyle pişken çekelim.
Gördüğünüz gibi şekerimizin rengi değişti. Beyaz. Bunu katlıyoruz. Yani katlarken tekrar elimizde tekrar inceliyor. Yani gördüğünüz gibi şu renkle şu renk biraz değişiyor. Biraz daha incelmesi gerekiyor. Şimdi görmüş olduğunuz yüz seksen gram hamur ortalama elimizde sekiz yüz elli gram malzemesiyle kattıktan sonra değişiyor. Tekrar elimizden geldiği kadar bunu incelteceğiz. İncelttik. Tekrar katlıyoruz bunu. Bu tahinli pidemizin yarısını elle, yarısını merdaneyle incelterek pişim kıvamına getiriyoruz. Normalde ilk baştaki hamuru açtığım gibi e, tahinli pidemizi incelterek aynı şekilde etrafını aynı şekilde her bir tarafı kalın bir tarafı ince olmama şartıyla aynı kalınlıkta incelterek pidemizi yapmaya devam ediyoruz. Eşit olması için merdanemizi kullanmaya başladık. Bu tahinli pideyi yaparken merdane kullanmamaya çok dikkat etmek lazım. Merdane kullandığında gayet her zaman için tahinli pide e, sert ve kuru düşer. Genelde elimizle, biraz da elimizle kullanacağız. Şu anda bitti ve alüminyum folyo'nun üzerine fırına götüreceğiz.
Ve kenarlarını şekillendirerek tahinli pidemiz şu anda pişmek üzere. Sade, sade bir tahinle, yani şekersiz ve katkısız sade tahinle üzerine gezdiriyoruz. Çok ince. Kalın kullanırsak tahin üzerinde yanar. Tahinli pidemiz genelde düşük ateşte pişmesi lazım. Ortalama beş yüz elli dört yüz arasında sıcaklık derecesi. Ee, yüksek ateşe hayatta gelmez. Yani pidenin tam olarak pişmesi için ısının ortalama beş yüz elli altı yüz arasında düşük bir ateş olması lazım. Alev görmemesi gerekiyor. Daha kıvamlı pişmesi için. Şu anda pidemizi fırına kullanıyoruz, sürüyoruz.
Bir yere. Tamam.
Her zaman alır mısınız buradan?
Ben Ramazan Erkip. yirmi iki yirmi üç yıldan beri bu mesleği yapıyorum. Şu anda otuz yedi yaşındayım. Tahinli pidemiz günlük ortalama iki yüz elli üç yüz arasında satış yapıyoruz. Yani zaman oluyor, yetiştiremediğimiz günler oluyor. Müşterilerimiz sağ olsun İngiltere, Fransa, Almanya gibi yerlere genelde götürüyorlar. E, bu tahinli pidemizi yaparken incelikleri, ha, normal mayalı hamurla şeker, tahin ve sade tahin odun ateşinde yaparız. Genelde düşük ateşte pişmesi gayet çok önemlidir. Tahinli pidemiz Simav'a özgü bir lezzet. Dışarıdan gelenler memnun e, kalıyorlar, devamlı istiyorlar. Yani isimlerini bilmediğimiz bazı İzmir olsun, İstanbul olsun telefonla siparişlerimizi gönderebiliyoruz kargo aracılığıyla.
Biz İzmir'de duruyoruz. Komşularımızı da buna alıştırdık. Her geldiğimizde Ramazanlarda onlara da hediye olarak götürüyoruz. sekiz saat.